Merhaba, bu dersimizde iletkenler konusunu anlatacağız. Üç fazlı elektrik enerjisi sistemlerinde bakır ve alüminyum iletkenler kullanılır. Özellikle enerji iletiminin ilk zamanlarında yoğun olarak bakır iletkenler kullanılmasına rağmen şu anda özellikle havai hatlarda artık alüminyum iletkenler tercih edilmektedir. Çünkü tablodan da gördüğü üzere bakır iletkenlerin özgül ağırlığı alüminyum iletkenlerden daha fazladır. Bu nedenle özellikle havai hatlarda bakır iletken tercih edilmez. Hem ağır olduğu için hem de bakır alüminyuma göre daha pahalı bir iletken olduğu için havai hatlarda artık biz alüminyum iletken veya biraz sonra anlatacağımız çelik özlü alüminyum iletkenleri özellikle tercih ediyoruz. Ancak kablolarda hala bakır iletken kullanılmaya devam etmektedir. Özellikle yeraltı kablolarında ağırlık çok önemli olmadığı için bakır iletken kullanılmaya hala devam ediyoruz. Alüminyum ve bakır arasındaki bir fark da şudur. Aynı gücü taşımak için bakır kesit yerine alüminyum iletken kullanılması durumunda alüminyum kesitin bakırın kesitinden 1.6 kat daha büyük olması gerekir. Bu aradaki fark da öz dirençleri arasındaki farktan veya öz iletkenlik arasındaki farktan kaynaklanmaktadır. 56, 35'in 1.6 katıdır. O yüzden alüminyum iletkende daha fazla, 1.6 kat daha büyük kesit kullanmak gerekecektir. Alüminyum iletkenlerin farklı tipleri aşağıdaki sembollerle gösterilebilir. Bunlardan birincisi tamamen alüminyum iletkeni. İkincisi alüminyum alaşımlı iletkenleri gösteriliyor. Biraz sonra daha fazla bilgi vereceğiz. ACSR, bunlar hepsi parantez içerisinde İngilizcelerini yazmışız. İngilizce kısaltmalarıdır. ACSR iletkenler çelik takviyeli ya da çelik özlü alüminyum iletken olarak geçer. Alaşım takviyeli alüminyum iletkenler ve özellikle son birkaç yılda kullanılmaya başlanan ve belki de yavaş yavaş çelik özlü alüminyum iletkenlerin yerini alacak olan ACCC kısaltması ile göstereceğimiz kompozit özlü alüminyum iletkenler var. Şekilde kompozit özlü bir alüminyum iletkeni görüyorsunuz. ACSR iletken ile ACCC iletken arasındaki farkı da şöyle gösterelim.
ACSR iletkende iletkenin iç damarlarında mekanik mukavemeti kuvvetlendirmek için çelik kullanılıyor. Dış damarlarda ise alüminyum kullanılmış. ACCC iletkende ise buradaki çelik yerine kompozit bir malzeme kullanılıyor. O yüzden buna zaten kompozit özlü alüminyum iletkenler de deniyor. Bir de burada özellikle hem ACCC iletkende hem de bundan bir önce kullanılan iletken, hala da kullanılmaya devam eden bir iletken. Bunu ACSS diye kısaltabiliriz. Önce şu ikisi arasındaki farka dikkat ederseniz, yani ACSR çelik özlü alüminyum iletken ile bu da aslında çelik özlü alüminyum iletken. Fakat tek farkı burada alüminyum iletkenler gördüğünüz gibi dairesel olmasına karşılık burada alüminyum iletkenler özellikle bu iletkenler arasındaki bakın boşluklar, şuradaki alüminyum iletkenler arasındaki mecburen oluşan, dairesel olduğu için oluşan boşluklar burada hiç yok. İşte biz buna trapez şeritli teller diyoruz. Dolayısıyla trapez şeritli teller kullanarak daha fazla alüminyum kullanılıyor ama dolayısıyla daha iyi bir iletkenlik, boşluklar olmadığı için daha iyi bir iletkenlik sağlanıyor. Katmanlar arasında homojenize ısı dağılımı sağlanıyor. Daha iyi bir şekilde titreşimi sönümleyebiliyor ve daha az aşınma meydana geliyor. O yüzden trapez şeritli tellerin kullandığı iletkenler normal dairesel kesitli alüminyum iletkenlere göre daha avantajlı. ACCC iletkenlerde de zaten aynı şekilde alüminyumlar trapez şeritli teller şeklinde. Fakat bunun en önemli farkı ortada bir kompozit öz kullanılmış olması. Bunun sağladığı avantajlar çelik özlü alüminyum iletkene göre kompozit özlü alüminyum iletkenlerin avantajları iki kata kadar akım taşıma kapasitesi. Yani aynı kesit kullanarak yaklaşık olarak iki kata kadar akım taşıyabiliyorsunuz. Yine burada her iki alüminyum iletkeni görüyorsunuz. Yani ACSR dediğimiz çelik özlü alüminyum iletken ve ACCC dediğimiz kompozit özlü alüminyum iletkeni burada şekilde yan yana görmektesiniz. Bunun dışında yüksek sıcaklık ve düşük sehim gibi avantajları var. Ayrıca daha verimli enerji kaybında da yaklaşık olarak %25, %40 oranda daha düşük enerji kaybına sebep veriyor. Korozyona karşı daha dayanıklı, düşük karbon salınımı yayıyor çevreye ve yüksek sistem güvenilirliği açısından kompozit özlü alüminyum iletkenler çelik özlü alüminyum iletkenlere göre daha avantajlı olarak görünüyor.
Hava hatlarında özellikle orta gerilim, yüksek gerilim ve çok yüksek gerilimli hava hatlarında biz çelik özlü alüminyum iletkenleri veya artık ilerleyen yıllarda diyelim kompozit özlü alüminyum iletkenleri artık kullanmaya başlayacağız. Şu anda kompozit özlü alüminyum iletkenler yeni yeni artık kullanılmaya başlandığı için hala şu anda çoğunlukla biz çelik özlü alüminyum iletkenleri iletim hatlarımızda kullanıyoruz. Bunda az önce de söylediğim gibi çelik özlü alüminyum iletkenleri çeliği ST, alüminyum AL sembolleriyle gösterdiğimiz için STAL şeklinde de kısaltıyoruz. Bunlar da ortada galvanizli çelik damardan oluşmuş bir yapı var ve bunun etrafında da alüminyum damarlar bulunuyor. Bu nedenle iletkenin akım taşıma kapasitesinin belirlenmesinde sadece alüminyum kesit dikkate alınır. Ortadaki çelik ise mekanik mukavemeti özellikle artırmak için kullanılıyor. Yine bunları bakır iletkenler ile karşılaştırırsak bakır iletkenlere göre yaklaşık 2 kat daha hafif ve fiyatları daha ucuz. Bu nedenle enerji iletim ve dağıtımında biz dersin başında da söylediğim gibi bakır iletkenler yerine alüminyum iletkenleri tercih ediyoruz. İletkenleri yapılış ya da imalat şekillerine göre farklı gruplara ayırmamız mümkün. Bunlardan birincisi masif veya içi dol som iletkenler. Bu tür iletkenler yalnız tek malzemeden yapılıp dairesel kesitli masif iletkenlerde maksimum 10 milimetre kareye kadar bu tür iletkenler kullanılmaktadır. Değişik yapılardaki masif iletkenleri görüyorsunuz. İkincisi, yapılış ve imalat şekillerine göre ikincisi örgülü iletkenler. Bunlar iletkenlerin birbiri üzerine sarılarak tabakalar halinde sarılması ile meydana getirilir. Yani şurada gördüğünüz gibi en içte bir iletken söz konusu. Şunun üstüne şuradaki 6 tane iletken sarılıyor. Onun üstüne işte ikinci kattaki 12 tane iletken sarılıyor. Dolayısıyla şurada gördüğünüz gibi bu iletkenler sarılırken şu birinci iletkenin üzerine şu iletken şöyle sarılıyor. Bunun yanında bir iletken daha sarılıyor. 6 tane iletkeni düşünün. Birinci iletkenin etrafına sürekli sarılıyor. Dolayısıyla bu sarılmadan dolayı bir büklüm boyu oluşmaktadır. Bunu biz F ile gösteriyoruz ve yaklaşık olarak büklüm boyu üzerine sarıldığı en içteki iletkenin, ki bu iletkenin çapını D ile gösterirsek, iletken çapının yaklaşık olarak 11 ile 14 katı arasında değişiyor. Az önce bahsettiğimiz ACSR, ACCC bunların hepsi aslında zaten örgülü iletkenler sınıfına girmektedir.
Örgülü iletkenleri de kendi arasında ayırıyoruz. Bunlardan birincisi örgülü alüminyum ve örgülü bakır iletkenler. Eğer kesitimiz 16 mm kare ve daha büyük ise bu durumda zaten örgülü iletkenleri kullanıyoruz. Az önceki şekilde göstermiş olduğumuz içteki iletken, bunun bir üstünde, sonra tekrar üstünde iletkenler var. Dolayısıyla burada her katta kaç iletken olduğunu veren bir formülümüz var. Genel bir formülümüz var. N eşit 3x kare artı 3x artı 1 eşitliğinden buradaki n örgülü bir iletkendeki damar sayısını gösteriyor. X ise tabaka ya da kat sayısını gösteriyor. Yani eğer iletkeniniz bir tabakalı ise ortadaki iletkenin etrafında bir tabaka varsa bu durumda x yerine burada 1 yazdığınız zaman n 7 çıkacaktır. Dolayısıyla bir tabakalı örgülü iletkende 7 iletken var demektir. 2 tabakalı da 19 iletken, 3 tabakalı da 37 iletken. Bu formül yardımıyla tabaka sayısına göre iletken sayılarını bulmak mümkün. Örgülü iletkenlerin ikincisi örgülü estalüminyum dediğimiz, az önce bahsettiğimiz ACSR ile gösterdiğimiz çelik özlü alüminyum iletkenler. Burada iki farklı örgülü yapıyı görüyorsunuz. Bir tanesinde bir tane çeliğin üzerine 7 tane, şurada bir tane çeliğin üzerine 7 tane alüminyum iletkenin sarıldığı veya bir başka örgülü çelik alüminyum iletken yapısında ise şu iç kısımdaki çelik kısımlar 7 tane çelik iletkenin etrafına 6 tane alüminyum iletkenin sarıldığı farklı örgülü çelik alüminyum iletkenleri burada görmek mümkün. Örgülü iletkenlere devam edelim. Özür dilerim. İletkenlere devam edelim. Yani iletkenleri yapılış, imalat şekillerine göre türlere ayırmıştık. Birincisi masif iletkenlerdi. İkincisi örgülü iletkenler. Üçüncüsü ise titreşimsiz örgülü iletkenler. Bu tip iletkenlerde alüminyum ve çelik tabakalar arasında boşluk mevcuttur. Bu boşluklar iletken salınımlarının dalga boylarının farklı olmasına neden olur.
Boşluklarla ayrılmış olan kısımların titreşimleri ise birbirlerinin etkisini azaltarak mümkün olduğu kadar titreşimi azaltmış olurlar. Bunlara biz titreşimsiz örgülü iletkenler diyoruz. Bir başka iletken türümüz burulmasız iletkenler. Bunlar da bir yüzeye konulduğu zaman uçları serbest olarak bırakılmış ise iletkenler tabakaların dönme kuvvetlerinden dolayı kıvrılarak açılmak isterler. Yani burada eğer şu en baştaki iletkenin etrafına birinci katı diyelim ki şu yönde sardınız. İkinci katı da yine aynı yönde sardığınız zaman iletkenler kıvrılma eğimi göstereceği için bu kıvrımlar açılmak isterler ve uçlarından açılmaya başlayabilirler. Ancak üst üste gelen tabakaların büklümleri ters yönde yapılırsa, yani bakın şunun yönü saat ibresinin tersi yönündeyse bir sonraki tabaka işte saat ibresi yönünde sarılır. Böylelikle her tabakanın dönme kuvveti karşılıklı olarak yok edilmiş olur. Bu şekildeki iletkenlere biz burulmasız ya da torsiyonsuz örgülü iletkenler diyoruz. Beşinci iletken tipimiz boru iletkenler dediğimiz içi boş, yani tam ortasında iletken boş, onun etrafında yine alüminyum iletkenler sarılmış durumda. Boru iletkenleri kullanmamızın amacı deri olayından dolayı oluşabilecek akımın iletkenin etrafından daha çok dolaşması olayından faydalanarak aslında bir nevi verimi artırmak olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü boru iletken kullanarak iletkenin kenar yüzeyini artırıyorsunuz. Böylelikle ortadaki işe yaramayan, yani çok az akım geçen ya da hiç geçmeyen dolu kısımdan tasarruf sağlıyoruz ve daha geniş yüzeyle daha fazla akım taşıyoruz. Böylelikle iletkenin daha az ısınmasını da sağlıyoruz. Ama tabi boru iletkenler çok yüksek gerilim ve çok yüksek gerilimlerde kullanması uygun değil. Çünkü ortası boş olduğu için mekanik mukavemeti düşük. Ama düşük gerilimlerde kullanılan bir iletken tipi. Sonuncu iletken türümüz demet iletkenler. Bir faz hattında bir fazda aralarında belirli bir açıklık bulunan birden fazla iletken kullanılması durumunda oluşan iletkenlere biz demet iletkenler diyoruz. Şekilde ikili demet iletkeni görüyorsunuz. Yani S kesitine sahip şu iletken yerine S bölü 2 kesitine sahip iki ayrı iletken kullanarak ve bunları da baştaki derslerimizde anlattığımız ara tutucu ya da spacer'lar ile tutturarak kullanılan yapı. Bu ikili demet. Üçlü demet, dörtlü demet, altılı, sekizli, 12'li demet iletkenler dünyada kullanılıyor. Türkiye'de en fazla üçlü demet iletkenler kullanılıyor. Yine hatırlarsanız demet iletken kullanılmasının iki önemli nedeni olduğunu söylemiştik. Bunlardan birisi aynı kesitte daha fazla güç taşımak. İkincisi de özellikle yüksek gerilimde meydana gelen ve bir enerji kaybı olan korona kayıplarını azaltmaktı. Türkiye'de maksimum gerilim seviyesi 380 kV olduğu için 380 kV'taki korona olayını ortadan kaldırmak için üçlü demet iletken kullanılması yeterli. O yüzden Türkiye'de şu anda biz üçlü demet iletken kullanıyoruz. Ama gerilim seviyesi daha büyük olan yerlerde dörtlü, altılı demet iletkenler de kullanılmaktadır. Şimdi bu bahsettiğimiz alüminyum ve este alüminyum iletkenleri nasıl isimlendiriyoruz? Alüminyum ve çelik alüminyum iletkenler bakır iletkenlerde olduğu gibi milimetre normunda gösterilmez. Bakır iletkenler sadece milimetre olarak gösterilir. İşte örneğin 10 milimetre kare, 16 milimetre kare, 20-25 milimetre kare şeklinde bakır iletkenler milimetre kare normunda gösterilir. Ancak alüminyum iletkenler CM ile kısalttığımız circular mil yani dairesel mil ya da AWG ile kısalttığımız American Wire Gauge dediğimiz Amerikan tel ölçülerine göre isimlendirilirler. Buna göre 1 cm çapı 0,001 inç olan dairenin alanına milimetre kare olarak eşittir. Bu nedenle de 1 MCM'in değeri yaklaşık olarak 0,5 milimetre kare alınabilir. Aslında tam değeri 0,5067 milimetre karedir. Yani alüminyum ve este alüminyum iletkenler, özellikle este alüminyum iletkenler MCM olarak gösterilir. Mesela bir örnek 954 MCM iletkeni rail ya da kardinal iletkenine denk gelmektedir. 154 kilovoltluk hatlarda en çok kullanılan Drake iletkeni 797 MCM, Hawk iletkeni 477 MCM. Aslında buradan kesiti de anlamak mümkün. 1 MCM yaklaşık 0,5 mm kare olduğu için 477 MCM'de kesiti de anlayabiliyoruz.
Yine örnekler gösterelim. Aslında daha sonra bunu tablolarda da göreceğiz. Özellikle orta gerilim iletkenleri dediğimiz Türkiye'de kullanılan 3 tane orta gerilim iletkeni vardır. Bunlar Swallow, Raven ve Pigeon iletkenleridir. Alçak gerilimde ise Türkiye'de yine 8 tane iletken kullanılır. Rose'dan başlayıp Oxlip'e kadar minimum kesit Rose, maksimum kesit Oxlip'tir. Bunlar aslında özellikle alçak gerilim iletkenleri gördüğünüz gibi çiçek isimleridir. İngilizceleriyle biz kullanıyoruz bunları. Orta gerilim iletkenleri kuş isimleri şeklinde gösterilmiştir. Orta gerilim iletkenleri de az önce söylediğimiz işte A, W ve G iletkeni ile gösterilir. 3 AVG iletkeni Swallow'a karşılık gelir. 1 0 AVG iletkeni Raven iletkenidir. 3 0 AVG iletkeni ise Pigeon iletkenleridir. Alçak gerilim şebekelerinde de yine aslında bu gösterdiğimiz Rose'dan Oxlip'e kadar olan iletkenleri yine A, V, G kısaltmasıyla gösterebiliyoruz. Şimdi bunların tablolarına bir bakalım. Alçak gerilim hava hatlarında kullanılan örgülü alüminyum iletkenler, Rose'dan başlayıp Oxlip'e kadar devam eden iletkenler. Burada bunların bakın AVG olarak gösterim. Yani Rose iletkeni 4 AVG, Lili iletkeni 3 AVG, Iris iletkeni işte 2 AVG, Oxlip'e kadar burada gösteriyoruz. Ve bunların kesitleri de verilmiş. Akım taşıma kapasiteleri. Rose iletkeni maksimum 110 ampere kadar akım taşıyabilirken Oxlip iletkeni 306 ampere kadar akım taşıyabilir. İletken ya da tel sayısı, çünkü bunlar örgülü iletkenlerdir. Ortada bir tane alüminyum iletken, onun etrafında, özür dilerim, ortada çelik iletken, etrafında 6 tane alüminyum iletken. Dolayısıyla toplam iletken sayısı 7'dir. Toplam çap milimetre cinsinden verilmiş. Anma kopma yükü, yani kilogram olarak dayanabilecekleri kuvvet, kopmaya dayanabilecekleri kilogram değeri verilmiş. 20 santigrat derecedeki doğru akım direnci, bu R eşit Rho çarpı L bölü A eşitliğinden bulduğumuz direnç değerleridir bunlar. 10 bölü kilometre olarak verilmiş. Ve yine iletkenin ağırlığı kilogram bölü kilometre olarak, yani Rose iletkeninin 1 kilometresinin toplam ağırlığı 57,8 kilogram imiş.
Bunlar alçak gerilimde kullanılan iletkenlerdi. Orta gerilim, yüksek gerilim ve çok yüksek gerilimde kullandığımız iletkenler ise özellikle orta gerilimde, Türkiye için söylüyorum, orta gerilimde kullanılan yani 34,5 kilovolta kadar kullanılan iletkenler şu üçüdür: Swallow, Raven ve Pigeon iletkeni. Yüksek gerilimlerde Partridge ve Hawk iletkeni kullanılır. Çok yüksek gerilimlerde Drake ve Cardinal iletkenleri kullanılıyor. Bunların az önce söylediğimiz AWG veya CM olarak gösterimi, Hawk iletkeni 477.000 cm ya da 477 MCM olarak gösterilir. Yine kesit milimetre kare olarak toplam kesit. Bakın bu toplam kesittir. 31.14 örneğin Rose iletkeni için. Anma değeri ise pardon, burada da bir kesit var. Bakın burada alüminyum kesit yaklaşık 27 mm kare, çelik kesit yaklaşık 4 mm karedir. Toplam 31. Aslında tam olarak 31.14 mm karedir. Bunların toplam kesit ve burada ayrı ayrı verilmesinin de önemli bir nedeni var. Çünkü akım taşıma kapasiteleri hesaplanırken akımı taşıyan kısım alüminyum iletkenler olduğu için alüminyum kesitin alınması gerekiyor. Ancak mekanik hesaplamalar yapılırken, kopma mukavemeti hesapları yapılırken o zaman da toplam kesitin ve ona bağlı olarak toplam ağırlığın hesaplanması gerekiyor. İletkenlerin çapı gösterilmiş milimetre cinsinden ve yine anma kopma yükü gösterilmiştir. Tüm iletkenlerin bu şekilde tablolarda iletkenlere ilişkin datalar, veriler mutlaka tablolarda verilir. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.